Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal yedi ekranlarında yayın hayatına devam edecek olan Emanet'in yeni sezon yeni bölümlerinde neler yaşanacağı tüm seyirciler tarafından merakla beklenmektedir. Dizinin yeni sezonunda neler yaşanacağı tüm seyirciler tarafından sabırsızlıkla bekleniyor. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle, hoşça kalın.